Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bulut oyunu oynuyorum. Yanımda Nisa var ama aynı evde değiliz oyunda. O zaman ben bir tane şundan alayım. Biraz büyüdüm. Oo, kaç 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 kaç. Arkadaşlar burada bayağı akşam oldu. Herkes beni yemeye çalışıyor. Gidin de birbirinizi az bir şey kalmış. Ne yapayım ya? Evet arkadaşlar. Ee, şöyle gelelim. Bir tane dondurayım. Kendimi buralarda bırakıyorum. O yesin. Boyutum yükselmiş. Şunu yiyebilsem bayağı.
Sağda mı? Neresi?
Şu taraflara gidelim. O hep beni yiyor arkadaşlar.
Al kanka sen at, ben K G T'ye bir şey yapacağım.
O üç, ben iki. Biraz daha büyümem lazımmış. Şundan kaçabilsem iyi olacak.
Bak hala geliyor. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? La duymuyor diye yazdım.
Kaçabilmek istiyorum. Kaçılır mı acaba? Bu arada arkadaşlar arkadaki sesler için özür dilerim. Televizyon ses, sesi. Şuradan gidelim. Şunu yiyebilsem çok iyi olacak ama gidiyoruz. Baya benden büyükler var. Bu neymiş?
Hayır değil. Bak küçük balkon.
Kapibara varmış, panda varmış, Jüpiter varmış, Mars varmış, Neptün varmış.
Öldü o zaman.
Ee, basket, basketbol varmış, futbol varmış.
On. Oğlum mousepad'inde vardır istersen.
Arkadaşlar yedi ya beni. En baştan başlayalım. Biraz yemek yiyeyim de.
Benim de kanka.
Küçüğüm ya, pembeymiş. Pembe.
Geliyor.
En sevdiğim pembe bu renk. Neyse üç olmuş.
Öldü. Döndür döndür. Geçtim. Geçtim öldü.
Arkadaşlar Nisa da indirimli bakın.
Geçtim. Öldü. Geçen öldü. L L L L.
Evet arkadaşlar. Yani bu short videolarıyla az bir görüntüleme çektim. O zaman videomuzdan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Geçtim değil mi?
Yani yüz olmaya çalışıyorum. Ama hiçbir zaman yüz olamıyorum. yüz aboneye geçmem lazım. Bayağı kişi abone oluyor. Yani kırk dokuz yaşındaki kişiler bile abone oldu artık. Teyzeler falan gelişti. Ama umarım yakın zamanda iki yüz, yüz doksan falan olur. O sayıları bekliyorum. O zaman bay bay diyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı sakın sakın unutmayın. Hoşçakalın.